Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda alışveriş merkezi Tycoon oynuyoruz. Şöyle bir yerimiz var. Ben yanlışlıkla düğmeye bastığım için başlamış olduk. Şöyle zamanla bir geliyor. Alalım hemen paramızı. Şöyle. Şu anda 60'a bir tane şey alalım. 17 kaldı. Saniyede 3 geliyor. Şöyle bir kapı falan alalım. Aslında bir dükkan alsam iyi olacak ama şu anlık dükkan yok galiba. Şu anlık bir dükkan yok. Kapıdaki şeyleri alalım. 12 yetmedi. Bunu da alalım. Ve bunu da alalım. Artık gelince şuradan biraz para biriktirip bir tane dükkan 350'ymiş. Şu ne? Şunu anlayamadım. Bu neymiş ya? Neyse, bir tane mağaza alacağım. Bekliyorum. Biraz param biriksin. Evet, paramı aldım. Şu anlık 350'ymiş. Hemen şuradan biraz daha alıp dükkan kuralım. Pizza diyelim. Yine para birikiyor. Şuradan 780 falan. Asansör alan. Şurada ne diyor? Üçüncü kata ulaşınca beni tekrardan ziyaret et diyor. Bir tane bunu aldım. Gelirimi arttı. Ben yine bekliyorum. Evet, şuradan şu ödeme satın alı. Şimdi gelirim 14. 14 geliyor. Buradan yeni dükkan alabilirim veya önce şurayı bitireyim. Bu videoda amacım şu kat, şu iki dükkanı veya 3 dükkan almak. Hemen gidelim. Fırın satın aldım. 345 diyor. Şuradan paramızı alalım. Şuradan şöyle bir şey yaptım. Şimdi 16 oldu gelirim. Yine biraz daha para biriktireceğim. 359, 395 istiyor.
Evet, yakıt da aldık. Masada 370'e de masa satın alıyormuşuz. Ama yine topladım parayı. Masa. Bir tane oturayım koltuğa. Tamam, şu anlık böyle. Aa, müşteri geldi. Hoş geldiniz. Müşteriler nereye gidiyor ya? Şimdi 780'e şurayı alacağım. 780 oldu. Ben yeni bir mağaza alalım. Aksesuar alalım. 395 şunu alalım. Bir tane pizza almış. Pizza. 465. Şunu alalım. Gelirimiz 20'ye çıktı. Evet, şu an yine paramı aldım. 319. Biraz daha toplasın. Tamam, 439. Ha, ödeme satın alalım. Gelir 25 oldu. Tamam. 495 şunu alalım. Tekrardan paramı alıp biraz daha toplayayım. 600 oldu. 565 şunu alayım. Şimdi 630 biriktirmem gerekiyor. Şu an biriktirdim. Yanlışlıkla şeye bastım. Buna da geliri arttırıyormuş. O yüzden biraz da bunlardan basayım. Tamam. Ben 730'a, 630'a pardon. Şunu basayım. Bu dükkanı da tamamladık. Bir dahaki dükkan için 1500 istiyor bizden. Bakalım 1500 birikecek mi? Şu neymiş? Şunu alalım.
Evet arkadaşlar, şu an birazcık para biriktirdim. 3600. Yeni dükkan açalım şuradan 1500. Spor açalım. Şimdi ödemeyi satın aldığımızda 5 artıyor. Şunları da alalım. Tamam. Yavaştan müşterilerimiz gelmeye başladı. Şuradan birikti 1600. Gidelim şuradan birkaç bir şey alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Şöyle bir spor dükkanı oluyor. Şuradan biraz para topladım. Gidiyorum. Evet, yeni bir tane daha dükkan tamamladık. Bu da birikiyor. 1200. Diğer dükkan 1900'müş. O dükkanı da alalım. Şu an almaya gidiyorum. Aldım dükkanını. Telefon olsun. Telefon olsun. Şu ödeme noktası satın alalım. Ben bir tane şey yanları şey koyalım. Ben toplayayım parayı. Bunu. Bu dükkanı bitirmeme iki tane şey kaldı. Ben bir dışarı çıkayım. Diğer kişiler yok galiba. Serverda tek başımayım derken birkaç kişi varmış. 2200 oldu. Şuradan şunları alalım. Yeni bir dükkan da bitirdik. Bir de 2200'de şuraya açmak istiyorum. Evet, beyzbol sopası almış. Evet. Bu arada arkadaşlar bunlar benim herhalde arkada Roblox için arkadaşlarım. Mesela bu biz takipçimizin hesabıydı.
Şöyle bir yer kuralım. Şunları alalım. Evet. 70 oluyor. Şöyle bakalım. Şu bizim takipçimizin hesabı. Başka var mı? Başka yok. Şimdilik böyle dükkanlar. Şurada bir videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitsin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz 7 like yok, 7 fazla oldu. 5 like bekliyorum. 5 like gelirse yeniden devam edeceğim. Kaydetme yeri yokmuş. Kendi kaydediyor galiba. Bu videomuz da burada bitsin. Yine dediğim gibi 5 like. Görüşürüz. Bay bay.